Evet, çok değerli basın mensuplarımız, bugün sizlerle Saadet Partimizin Genel İdare Kurulu üyesi Nizamettin Aydın, e, Merkez İlçe Başkanımız Selim Işık e, ve e, İl Müfettişimiz Musa Kibar ve il yönetimimizle birlikte e, sizlere Tokat'ımızla alakalı birkaç gündemi paylaşmak üzere bir araya geldik inşallah. iki bin yirmi üç tarihinde e, meydana gelen deprem vesilesiyle hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize, tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyoruz ve geriye kalanlara da sabrı cemil, sabrı celil niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak'tan. Bugüne kadar altı Şubat tarihinde deprem haberini aldıktan sonra tüm teşkilatımız olarak bizler de elimizden ne gelebilir diye sağımıza solumuza bakmadan bütün gücümüzle, milli görüş ruhuyla deprem bölgesine hareket ettik. Tabii biz on beş Temmuz akşamında Cumhurbaşkanımızdan e, gecenin bir saatinde cep telefonuyla yapmış olduğu bir açıklamayı o gün de beklememiştik. Biz milli mücadeleyi başlatabilmek adına sokaklara düşmüştük. O gün de biz herhangi bir yerden talimat beklemeden tüm gücümüzle deprem bölgesine hareket ettik. Bu hareketimiz neticesinde kapanan yolları inanın ki arkadaşlarımız sırtlarına götürdükleri erzakları alarak yollarına devam ettiler ve hangi enkazı görseler orada bir canı daha kurtarabilmek adına mücadele ettiler. Bu mücadele sonucunda da binlerce insanımızın da kurtuluşuna vesile olduk elhamdülillah. Bugünden bugüne kadar aşağı yukarı yirmiye yakın araçla biz deprem bölgesine sevkiyatta bulunduk. Sadece il yönetimimiz ve merkez ilçe ve gençlik kollarıyla alakalı kırka yakın arkadaşımız deprem bölgesine intikal ettiler. Ee, ve Türkiye genelinde de e, dört binin üzerinde de personelimiz halen orada bu çalışmaları yerine getirmektedir. Biz sadece Tokat'ta e, bildiğiniz gibi bir çadır krizi de çıkmıştı ortada. Biz sadece e, bir yerlerden çadır alabiliriz diye temennide olmadan Tokat sanayinde kendi imkanlarımızla ürettiğimiz yüze yakın çadırı da deprem bölgesine intikal ettirdik. Şu anda on tane lojistik merkezimizde bizim günlük altmış bin kişiye varan e, aşevi ihtiyacını karşılayan e, kuruluşlarımız hala orada devam etmektedir. Tabii burada sadece Saadet Partisi değil, bunun yanı sıra Can Suyu Teşkilatımız olsun, Anadolu Gençlik Teşkilatı, ÖDER, Avrupa Milli Görüş Teşkilatı, Dinbirder gibi birçok kuruluşumuzda seferber oldu. Ben şahsım da yaklaşık on dört on beş gün o bölgede, Hatay bölgesinde bazı çalışmalarda bulundum.
Bine yakın konutta hasar tespit çalışmalarında bulunduk. Bu çalışmalarımız neticesinde üç tane ana kriter üzerinde e, kendi düşüncemle, kendi meslek anlayışımla bazı kararlar aldık. Bir binanın sağlamlığı sadece yapım teknolojisiyle alakalı değil, zeminin ne kadar önemli olduğunu, mevcut zemine göre yapılacak binanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu ve imalat aşamasının da bu ikisinin bir araya gelip de imalatın da aynı şekilde olması gerektiğini gözlerimize gördük. Bahsettiğimiz gibi bu çalışmaları yaparken her gittiğimiz evde insanların her birinin binlerce de sıkıntısı vardı. Onları da dinleme imkanı olduk. İnsanlar üç gün boyunca binaların altlarından gelen sesler sebebiyle çekmiş oldukları acıları bizlerle paylaştılar. Kimi evladını kurtarabilmek için tırnaklarının parçalandığından bahsetti. Kimi bir bayanın sesinin üç gün boyunca geldiğinden bahsetti. Ve imkansızlıkları imkanlı hale getirebilmek için de mücadele ediyorlar. Ama olan binlerce canımız oldu. Tabii tüm bu deprem konuşulurken biz Tokat'ımızda acaba neler yapabiliriz diye bazı şeyleri düşündük. Bununla alakalı çalışma yaparken değerli babam ve iki bin dörde kadar belediye başkanlığı yapmış Sayın Nizamettin Aydın'ın yapmış olduğu ve ekibiyle birlikte yapmış olduğu çalışmaları biz ortaya koyduk. Hepinizin bildiği gibi doksan dokuz depremi sonrasında da Tokat genelinde birçok bölgede jeolojik yönden çalışmalar yapılmış ve bu çalışmalar neticesinde de Tokat belli bölgelere ayrılmıştı. Bu belli bölgeler içerisinde hangi noktalarda hangi inşaatlar yapılabilir, hangi teknolojiyle yapılabilir diye kararlar alınmıştı ve bunların da uygulanması iki bin bir yılında mevzuatla birlikte Tokat Belediyesi imar işlerinde yürürlüğe girmişti. Bundan sonra yapılan gelişmeler maalesef iki bin dört yılından sonra bunlar gevşetilmeye başlandı. Tokat'ta bizim üç katla sınırladığımız bölgelerde maalesef on katlı, on beş katlı binalar çıkmaya başladı. Tokat da birinci derece deprem bölgesidir. Yani bugün Hatay'ın başına gelenlerin Allah muhafaza yarın bizim başımıza gelme ihtimali de kuvvetle muhtemeldir. Bunun için o yıllarda alınan önlemler bugün maalesef uygulanamıyor. Bugün deprem olduktan sonra deprem bölgesinde bulunan insanlara ben sormak istiyorum. Tokat'ta yaklaşık yirmi yıl boyunca hizmet ediyorsunuz ve depremle alakalı Tokat ilinde hangi çalışmaları yaptınız? Ben inşaat mühendisiyim. Her zemine her inşaat yapılabilir. Ama o zemine o inşaatı yapabilmek için yapılacak masrafı Tokat'ta karşılayabilecek kaç tane müteahhit var acaba? Bundan dolayıdır ki belli kriterler koymak mecburiyetindeyiz. İlla ki yüksek kat yapılmak istiyorsa bunu ilgili kuruluşlarda teknik raporları hazırlanarak bu kat artışları yapılabilir. Ama müteahhiti kendi cebiyle, kendi imkanlarıyla baş başa bıraktığınız zaman bunların hepsi suistimale yol açar.
İnşallah aradan çok zaman geçti. yirmi yılda yaklaşık aşağı yukarı bir hesap edecek olursak yılda Tokat Belediyesi'nden beş yüz tane ruhsat çıkmış olsa yirmi yılda aşağı yukarı on bin ruhsat eder. Bu on bin ruhsatın içerisinde her birinde beş tane daire olsa elli bin konut eder. Tokat'ta şu anda nüfusumuz bizim yüz elli binse neredeyse üçte birlik kesimi şu son yirmi yıllık dönemde imara açılan alanlarda yapılan inşaatlarda yaşamaktadır. Güvenli olan yerlerimiz var, güvensiz olan yerlerimiz var. Bunların hepsini bir tarafa bırakarak bugünü milat bilip bundan sonra Tokat için geçmişte yapılan hataları da düzelterek iyi bir çalışmayı ortaya koymamız gerekmektedir. Bu vesileyle az önce ifade ettiğim gibi on yıl boyunca belediye başkanlığını yaptığı ve İmar İşleri Müdürlüğü'yle, belediye başkan yardımcılarıyla burada bulunan değerli büyüklerimiz de Tokat'ta yapılan iki bin bir yılına kadar yapılan bu çalışmalarla alakalı sizlere de açıklamalarda bulunacak. Şimdi ben sözü değerli başkanımıza bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Elbette konumuzun deprem olduğu çektiğimiz acılardan tahmin ediyoruz. Bugüne kadar konuyla ilgili konuşmayı pek uygun görmüyordum. İnsanlarımız hassastı, yaralar tazeydi. Ancak bir takım açıklamaları geç de olsa yapmanın gereğini hissettik. O sebeple bir takım çalışmalarımızdan bilgi vereceğim. Ancak şunu peşinen söyleyeyim ki maksadımız falana filana taş atmak, ima etmek veya suçlamaktan çok insanımızı ve özellikle de ilgilileri uyarmak ve hatırlatmak için yapıyoruz bu konuşmayı. Değerli basın mensupları, değerli başkanımız depremle ilgili ülke bazında yaşadığımız sıkıntıları, üzüntüleri bizzat görmüş olan kişi olarak açıkladı. Ben o konuya girmeyeceğim ama depremde can kaybına, mal kaybına uğrayan bütün hemşehrilerimizi, kardeşlerimizi, vatandaşlarımızı ben Mevla'dan sabır diliyorum.
Canını kaybedenlere rahmet diliyorum. Mevlam bir daha ülkemize böyle sıkıntılı günler yaşatmasın inşallah. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan dokuz depremini yaşadık. Ve o depremden sonra biz vakit geçirmeden o günlerde, ben görevde olduğum için söylüyorum, neler yapmalıyız, neler yapabiliriz konusunda düşünmeye ve araştırmaya başladık. Yaptığımız istişareler sonunda bin dokuz yüz otuz dokuzdaki yedi nokta sekiz büyüklüğündeki bir depreme maruz kalmış olan şehrimizin her an böyle bir deprem riskiyle karşı karşıya kalabileceğini dikkate alarak, özellikle biraz önce bizzat yerinde gördüğünü anlatan il başkanımızın zeminle ilgili kaygılarını o gün biz yaşayarak Tokat'taki zeminin etüdüne başladık. Yani binayı sağlam yapabilirsiniz, binayı görkemli yapabilirsiniz, binayı bir takım süslemelerle tatmin olabilirsiniz. Ancak bütün bunlar zeminin sağlam olup olmasıyla ilgili. Yani zemin sağlam değilse siz üzerine yaptığınız binayı ne kadar sağlam yaparsanız yapın, netice alamazsınız ve Allah muhafaza böyle facialar yaşarız. Bu anlamda biz önce Tokat'taki zeminin araştırmasını yaparak işe başladık. Ve bunun için imar paftalarının tamamının yenilenmesine ve zeminin hangi bölgelerde depreme dayanıklı, hangi bölgelerde takviye yapılarak dayanıklı hale getirilebilir, hangi bölgelerde de dayanıklı değil veya bina yapılmaz haldedir. Bunun tespiti için kendi imkanlarımızla, yani belediyenin mevcut imkanlarıyla zeminin tahkiki konusunu yapamayacağımızı, çünkü o günkü şartlarda e, sondaj yapmak gerekiyor, sondaj makinesi gerekiyor, e, zeminin tetkiki için çeşitli laboratuvarlar gerekiyor. Bunları temin etmenin de zaman alacağını düşünerek hemen bu işi bilen birileriyle temasa kurmaya geç, geçtik. Taşırarak Sondaj çalışmalarına başladık. Belki bugüne kadar değerli hemşehrilerime bu konuyu biz hiç anlatmadık. O gün de anlatmadık. Niye? Bunlar bizim sıradan vazifelerimizdi, görevimizdi. Ama bugün, bugün hemşehrilerimin ve ilgililerin mutlaka bunları bilmesi gerektiğini düşünerek özellikle bu toplantıyı yapıyoruz. Ve bu çerçevede şehrimizin farklı bölgelerinde olmak üzere altmış yedi ayrı noktada farklı derinliklerde ve toplamda bin üç yüz metre sondaj kuyusu aç-, açtık Tokat'ta. altmış yedi ayrı noktada ve bin üç yüz metre derinlikli sondaj kuyuları açıldı. Neden? Zemini tanımamız lazımdı. Buna göre bulduğumuz zemin değerlerini laboratuvarlarda inceleyerek şehrimizin ilk depremsellik haritası oluşturuldu. İlk diyorum, bu belediye ben görevdeyken yüz yirmi yıllık belediyeydi. yüz yirmi yıllık belediyenin ilk defa depremsellik haritası hazırlanıyordu. Bu hazırlandık, hazırlandıktan sonra imar paftalarımıza işlendi bu. Ve elde edilen bu paftalar iki bin bir yılı Şubat ayında da Bayındırlık Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nce onaylanarak yürürlüğe girdi. Ve bu çalışmalar sonunda imar paftalarına işlenen değerleri üç sınıfa ayırdık. Bunlar yerleşime uygun olmayan alanlar, önlemli alanlar, yani yerleşime uygun değil ama bir takım önlemler alınarak bina yapılabilir hale getirilebilir, zemin kuvvetlendirilebilir anlamındaydı bu bölgeler. Üçüncü bölgemiz ise inşaata uygun alanlar şeklindeydi. Böylece her üç bölgede de yapılabilecek, buraya dikkatini çekiyorum. Her üç bölgede de bu rapora göre, bu planlara göre ve Bayındırlık Bakanlığı'nın tasdik ettiği bu paftalara göre yapılacak inşaatların kat adedi üç dörtle sınırlandırıldı. üç dörtle. Hemen hatırlayın, Gene böyle bir deprem sonunda Sayın Cumhurbaşkanı TOKİ'nin yapacağı inşaatların da yatay mimari şeklinde olup üç dört katı geçmeyeceğini söyledi. Yani bu nasıl bir akıldır? Bu nasıl bir teknik anlayıştır? Deprem dönemlerinde üç dört, depremden üç beş sene sonra yirmi kat, yirmi beş elli kat. İşte sıkıntı burada. Sıkıntı burada. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ayıptır, günahtır, vebaldir. Ne çabuk unuttuk. Şimdi Bayındırlık Bakanlığı'nın imzaladığı bu imar paftalarında bu üç dört kat yazıyor ise bizim şehir merkezindeki, hatta söyleyeyim, öğretmen evinden başlamak üzere. Öğretmen evi diyorum çünkü ben dönemimde öğretmen evine ruhsat vermedim. Bilmiyorum sonra verdiler mi? Orası ruhsatsız bir binadır. Kaçak yapıdır. Bunun gibi şu anda onun üzerinde üç dört tane bulvarda bina var. Ancak ben bizzat o gündeki İmar İşleri, Bayındırlık Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürü Harun Bey'le hemşerimiz Reşadiye'li bizzat görüştüm. Gazi Osman Paşa Bulvarı'nda ben bu makamda olduğum müddetçe dört kattan fazla yaptıramam, yaptırmam demişti. Ne oldu şimdi? Biz zemini güçlendirdik. Yeni bir teknoloji mi uyguladık? Da burası on katı geçti. Tepelerde zaten yirmi beş kat var. Değerli arkadaşlar, bu sıkıntıları dile getirmeyi bir görev addettik de ondan söylüyoruz. Bir daha bu hatalara düşülmesin diye. Evet, tabii biz sadece bu depremsellik haritalarını hayata geçirmedik. Onun dışında görevde bulunduğumuz dönem için bir, demir kalitesinin ve demir işçiliğinin kontrolünü zorunlu hale getirdik. İki, vibratör kullanımını zorunlu hale getirdik. Üç, fenni sorumluluk mecburiyetini getirdik. Elle beton hazırlanmasını ve dökülmesini yasakladık. Beton mukavemetini ölçmek üzere kullanılacak betondan numune alımını başlattık.
Erken kalıp sökümüne mani olduk. Burada özellikle üzerinde durmadığım, durmak istediğim bir husus var. O gün en büyük sıkıntımız elle beton dökümünü yasaklamak idi. Ancak bu yasaklığı getirebilmek için bizim önce bir hazır beton santralı kurmamız gerekiyordu. Bu yüzden o günlerde böyle bir ihtiyacın olduğunu hissetmiş olmalı ki değerli kardeşimiz Hasan Karcı <clears throat> hazır beton santralı kurma düşüncelerini açıklamıştı. Tam biz de bu konunun eksikliğini hissettiğimizden kendisini çağırdım. Dedim ki siz beton santralı kurmak istiyormuşsunuz. Samimisiniz, istiyor musunuz? Sizin için ne yapabiliriz dedim. Başkanım şu anda benim ihtiyacım arsa dedi. O günlerde ben de organize sanayide görevliydim. Ee, organize sanayi müdürü, Vali Bey ve ben yönetimdeyiz. Konuyu Vali Bey'e açtım ve Hasan Karcı ve arkadaşlarına organize sanayinin arsası olan bir arsayı bugün belediye kum ocağı ve yeni şantiye binasının yanındaki arsayı bunlara tahsis ettik. Kısa zamanda <coughs> altında hazır beton teşkilatını kurdu ve hamdolsun o dertten de kurtulduk. Böylece inşaat yapımı yeni değerler kapsamında devam etti. Dediğim gibi ben bu açıklamaları hiç kimseyi suçlamak için yapmıyorum. Ancak herkes bu açıklamadan kendi sorumluluğunu anlasın, idrak etsin ve bir daha geriye dönülmesin istiyorum. Tavsiyem odur ki iki bin bir yılında benim dönemde yapılan imar paftaları, yani o sondajlar neticesinde elde ettiğimiz değerlere dayanarak hazırladığımız imar paftalarında bugünkü teknolojik bilgi, tecrübe ve imkanlar çerçevesinde yeniden yapılanmalı.
Çünkü iki bin yılı teknolojisi, bilgisi, birikimi ve imkanlarıyla bugün farklı olabilir. Dolayısıyla imar kaptalarının bu yeni değerlerle yeniden uygulanmalı diye düşünüyorum. <coughs> Ayrıca bu çalışmalar bitinceye kadar atılmalı. Bu çalışmalar bitinceye kadar yeni ruhsat verme işlemleri yavaşlatılmalı. Üç. Belediye meclislerinin kat arttırma yetkileri sınırlandırılmalı. Niye böyle diyorum? Çünkü ülkemizdeki en büyük problemlerden birisi bu. Yasayı hazırlıyorsunuz, imar kaplarını hazırlıyorsunuz. Ancak belediye meclisi filan yerdeki üç katı beş kata çıkaralım, beş katı da on kat yapalım şeklinde karar alabiliyor. Bu konuda iddia ediyorum, ısrarla söylüyorum, belediye meclis üyelerinin yetkileri kat artımı konusunda sınırlandırılmalı. Ayrıca benim o günden bu yana en büyük kızdığım ve bir türlü anlamadığım şu kentsel dönüşüm meselesi. Hatırlayanlar vardır. iki bin dört seçimlerinde henüz kentsel dönüşüm yasası çıkmamıştı. Ancak o günlerde yasanın çıkmak üzere olduğu kamuoyunda konuşuluyor, tartışılıyordu. Hemen hemen yasanın püf noktaları belli olmuştu. Biz de o çerçevede iki bin dört seçimlerinde yapılan anketler Nizamettin Aydın'ı tamam yüzde altmış yetmiş ihtimalle kazanacak gösteriyordu ama her ihtimale karşı ben acele ettim. Eğer seçimin garantisi yok, kaybedersem benden sonra gelen arkadaşlarımız Erenler'den başlasın kentsel dönüşüme ve temelini ben atayım dedim ve bugün Erenlerin üst çıkışında sağda şu anda Kur'an kursu olarak görev yapmakta olan binanın temelini mahalle halkımızla beraber attık ve kentsel dönüşümü başlattık.
Kentsel dönüşüm maksadı neydi? Eski binaları ve eski mahalleleri yeniden depreme dayanıklı hale getirmek ve insanlarımızın yaşayacağı huzurlu bir ortamı oluşturmak idi. Ben bu konuşmamı insanlarımıza Cuma yerinde bir kahvede anlattım. Kardeşlerimiz ikna oldular. Ancak benden bir gün sonra, benden sonra göreve gelen veya talip olan arkadaşımız aynı kahvede bir konuşma yaptı. Nizamettin Aydın'a teşekkür ediyorum. Elbette kentsel dönüşüm çok önemli. Ben de bu konuda elimden geleni yapacağım. Ben bunu devlet destekli yapacağım. Nizamettin Bey bunu devlet desteğini alamadan yapamaz şeklinde bir görüş ortaya attı ve insanlar o görüşü tercih ettiler. Ancak benden sonra ben de yapacağım, devlet destekli yapacağım diyen arkadaşımız göreve gelince erenler de unuttu, kentsel dönüşüm de unuttu. Ama ondan sonra gelenler ne yaptı? Buyurun. Beklenilen ve kentsel dönüşüme başlayacak dedikleri bölgelerde herhangi bina yapıldı mı? Bu konuda ben gene hemşehrilerimizin ve ilgililerin bilgisine arz ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Birilerine taş vurmamı gerektirmeyecek sorular varsa alabilirim.